Ondan ötesi işitme engelliler özel bülteniyle devam ediyor. Başbakan Ahmet Davutoğlu, Makedonya'da Türk ve Makedon ticaret odaları temsilcileriyle kahvaltıda bir araya geldi. İki ülke arasındaki siyasi ve kültürel ilişkilerin yakınlığına vurgu yapan Başbakan Davutoğlu, bu yakınlığın ekonomik alana da yansıması için çalışmaları sürdüreceklerini söyledi.
Bir taraftan bu siyasi görüşmeleri yapacağız. Sizden aldığımız iş dünyasının buradaki faaliyetleriyle ilgili konuları paylaşacağız. Diğer taraftan da Türkçe bayramı kutlamalarına katılacağız. Bunlar bizim kültürel ilişkilerimizin, siyasi ilişkilerimizin kesiştiği alanlar. Şimdi bu derece yoğun kültürel ilişki, bu derece yakın siyasi ilişki varken ekonomik ilişkilerimizin en üst düzeyde olması lazım. Bu sene ilk 10 ayda 375 milyon doları geçtik. Muhtemelen 450 milyon doları yakalayacağız. İlk 10 ayda %15 civarında bir artış var ticaretimizde. Ama bunlar yeterli değil. Gelecek sene 500 milyonu, 3-4 senelik bir perspektifte de 1 milyarı artık yakalamalıyız. Bu anlamda bugün görüşmelerde serbest bölgeyi tekrar ele alacağız, gündeme getireceğiz. Çok önemli, çok güzel bir proje. Gevgelia'da ve limana yakınlığı, Türkiye yakınlığı sebebiyle de gerçekleşmesi halinde Türkiye-Makedonya ilişkilerine büyük ivme katacak bir proje. Bunu gündemimizde sürekli tutuyoruz. İnşallah bunun gerçekleşmesi yönünde de adımlar atılır.
Avrupa Birliği Bakanı Volkan Bozkır, 14 Aralık'taki paralel yapı operasyonuna yönelik olarak Avrupa Birliği Parlamentosu'ndan gelen tepkilerle ilgili konuştu. Bakan Bozkır, yürütmenin yargıya müdahale etmediğini anlattığımda bir sessizlik hakim oldu dedi.
Hiçbir şekilde bu olayın ne olduğunu vakıf olmayan bildirilerin yayınlanmasını ben şahsen kabul edemiyorum. Burada böyle bir ilişki benim belirttiğim şekilde karşılıklı saygıya dayanan ve bu sürecin devamına inanan bir ilişki olacaksa bu açıklamayı yapan kişilerin öncelikle benimle, ilgili bakanlarla, Türkiye'deki ilgili kurumlarla görüşmesi, olayın ne olduğunu anlaması ve ondan sonra gerekiyorsa bu açıklamaları yapması doğru olurdu. Bu şekilde pazar günü gerçekten ben bu kadar yılımı Avrupa'da bu görev sırasında olsun çeşitli vesileler olsun geçirdim. Pazar günü bir insanı sıcak yatağından çıkarıp böyle bir açıklama yapmaya sevk etmek kolay değildir. Hele hele aynı bir metinleri açıklamalarında gerçekten doğru bulmuyorum. Bunu görüştüğüm bütün Avrupa Birliği yetkililerine geçtiğimiz hafta zarfında ifade ettim. Genişlemeden sorumlu Komiser Hahn pazartesi saat 18'de beni aradı. Konuştuğumuzda sürecin ne olduğunu anlattığımda, yargı süreci olduğunu ve yürütmenin hiçbir şekilde yargıya müdahalesinin söz konusu olmadığını anlattığımda bir sessizlik hakim oldu.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, 2015'te gerçekleşecek olan genel seçimlerde vatandaşlardan partisi için oy istedi. CHP Parti Meclisi öncesi açıklama yapan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, seçildikleri takdirde huzurlu ve yeni bir Türkiye'yi herkes görecek dedi.
12 yıl değil, 4 yıllık süre için halkımdan yetki istiyorum. Yetki istiyoruz. 4 yıllık süre için. Söylüyorum, korkuyorlar. Vay efendim gelecek hazineyi boşaltacak. Biz o işleri bilmeyiz. 4. yılın sonunda yeni bir Türkiye, onurlu bir Türkiye, huzurlu bir Türkiye, saygın bir Türkiye'yi herkes görecek. Sadece Türkiye değil, bütün dünya görecek. Recep amca Ermenek'te cizlavet değil. Recep amca, söz veriyorum, güzel kunduralar giyecek. Sadece Recep amca değil, bütün Recep amcalar güzel kunduralar giyecek.
2015 yılı bütçesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçti. Bütçenin kapanışında genel kurulda zaman zaman tansiyon yükseldi. Muhalefet bütçeyi eleştirdi. Başbakan Yardımcısı Babacan 2015 yılı 2014'e göre daha iyi bir yıl olacak dedi.
24. dönem milletvekilleri olarak meclisimizin yasalaştıracağı son bütçedir.
Meclisin 2 aylık bütçe maratonu sona erdi.
Bu son müzakere, ne olur şu lafından şu işleri bir götürelim.
Görüşmelerin son gününde partiler adına konuşmalar yapıldı.
2002 yılında buğday üreticisi 4 kilo buğdayla 1 litre mazot alıyordu. Şimdi 6 kilo buğdayla 1 litre mazot alıyor. Pamuk 988 bin ton pamuk üretiyormuşuz 2002 yılında. Şimdi 878 bin tona düşmüş. Süt üreticisi 2002 yılında 1 kilo sütle 2 kilo yem alırken şimdi 1 kilo sütle 1 kilo yem alıyor.
Bugün Davutoğlu hükümetinin ilk bütçesini görüşüyoruz. Ama bugün Sayın Davutoğlu yok burada. Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz böyle bir anlayışla devleti yönetenlere halkın bütçesine sahip çıkmayı çıkamayan bir başbakanın bütçesine peşinen hayır demeyi bir görev addediyoruz.
HDP'nin gündemi ise çözüm süreciydi.
Halklarımızın barışa olan ihtiyacı ve onlara vermiş olduğumuz barışın sözünü yerine getirmek üzere çözüm süreciyle ilgili ısrarımızı devam ettireceğimizi buradan ifade etmek istiyorum. Kürt meselesinin aslında tanımı da budur. Türk için istediğini Kürt için istemektir.
Bütçe görüşmelerinde hükümet adına Başbakan Yardımcısı Ali Babacan konuştu.
2015 yılı 2014 yılına göre her açıdan daha iyi bir yıl olacak. 2015 yılının büyümesi 2014'e göre daha yüksek bir büyüme olacak. 2015'te cari açık 2014'e göre daha düşük bir cari açık olacak. 2015'te enflasyon 2014'e göre daha düşük olacak. Ve 2015 yılı Seçimin olduğu bir yıl asla seçim ekonomisi olmayacak.
Babacan, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na yönelik eleştirilere de cevap verdi.
Tamamen art niyetli polemikler yapılmasının hiç kimseye faydası yoktur. Cumhurbaşkanlığı ve Başbakanlık hizmet binalarındaki iyileşmelerde Türkiye'nin kalkınmasının, gelişmesinin doğal sonucudur. Türkiye büyümektedir. Ülkemiz dünyada hak ettiği yeri hızla alırken temsil ve hizmet imkanlarının da aynı şekilde büyümesinden ve milletimize layık standartlara ulaşmasından da kimse rahatsız olmamalıdır.
Bakanlar Kurulu El-Kaide terör örgütüyle bağlantılı kişiler listesinde güncelleme yaptı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin ilgili kararıyla listelenen kişi, kuruluş veya organizasyonların tasarrufunda bulunan mal varlığının dondurulmasına ilişkin 30 Eylül 2013 tarihli Bakanlar Kurulu kararında yapılan değişiklik resmi gazetenin bugünkü sayısında yayımlandı. Kurul söz konusu kararda El-Kaide bağlantılı gerçek kişiler listesinde yer alan Aris Munandar ve Yasin Sibal'e ilişkin bilgileri güncelledi. Niğde'de bir hafta önce kaybolan genç ölü olarak bulundu. Şehitler Mahallesi'ndeki harabe bir evde hareketsiz yerde yatan bir kişi bulundu. Olay yerine gelen sağlık ekipleri şahsın hayatını kaybettiğini belirledi. Yapılan araştırmada cesedin bir hafta önce kayıp başvurusu yapılan 25 yaşındaki Emre Bayram'a ait olduğu tespit edildi. Gencin ölüm nedeni araştırılıyor. Mersin'de bir iş yerinde çıkan yangında bir kişi yaralandı. Yangın Tarsus ilçesinde bir tamirhanede çıktı. Bir motosikletin tamiri esnasında benzin sızdıran depo patladı. İş yeri sahibi alevler içinde kalan dükkandan çevredekiler tarafından kurtarıldı. Yaralı adam ambulansla hastaneye kaldırılırken itfaiye ekipleri yangını söndürdü. Mali polis son yılların en büyük dolandırıcılık operasyonunu gerçekleştirdi. İstanbul ve İzmir'de yapılan operasyonda 67 kişi gözaltına alındı. Ayrıntıları İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ndeki TRT muhabiri Emin Gökçegözoğlu aktaracak.
Dediğiniz gibi mali polis son yıllarda en büyük dolandırıcılık operasyonlarından birine imza attı ve bu sabah saatlerinde İstanbul ve İzmir merkezli 100'den fazla adrese baskınlar düzenlendi ve aramalar yapıldı. Şu ana kadar gözaltına alınanların sayısı 67, gözaltı sayısının bu şekilde olduğunu söyleyelim ve emniyet kaynaklarından edindiğimiz bilgileri hemen sizlerle paylaşalım. Dolandırıcılık şebekesi şekilde Almanya ve Avusturya'dan ülkemize tatil için gelen turistlerin kimlik bilgilerine ulaşıyor ve tatilleri bittiği dönemde kendilerine telefonla irtibat kuruyordu şebeke ve Türkiye'de tatillerini gerçekleştirdikleri için büyük bir ödül kazandıkları söyleniyordu. Bu ödüllerini kendilerine ulaştırabilmeleri için vergi, yol masrafları ve kargo giderlerinin şahıslar tarafından, yani talihliler tarafından karşılanması gerektiği iletiliyor ve belirtilen banka hesaplarına belli miktarlarda paraların yatırılması isteniyordu. Ve şebeke bu şekilde bugüne kadar 8 milyon euroluk bir vurguna imza attı. Şu ana kadar elde edilen miktar 8 milyon euro. Bu bilgiyi verelim. İstanbul'daki operasyonun ağırlıklı olarak Beyoğlu, Fatih ve Şişli'de gerçekleştiğini söyleyelim. Bu operasyona Çevik Kuvvet, Özel Harekat, Asayiş, Organize ve İstihbarat birimleri de destek verdi. Gözaltına alınan 67 kişi sağlık kontrollerinin ardından şu anda Emniyet Müdürlüğü'nde, Mali Suçlar Şube Müdürlüğü'nde ifadelerini veriyorlar. Bundan sonraki süreci de takip ediyoruz diyoruz ve sözü tekrar size bırakıyoruz.
Teşekkürler. Narkotimlerin uyuşturucuyla mücadelesi hız kesmeden sürüyor. Şanlıurfa'daki operasyonda 228 kilogram uyuşturucu ele geçirildi. Kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele ekipleri ihbar üzerine Şanlıurfa-Diyarbakır Karayolu üzerinde şüpheli bir kamyonu durdurdu. Narkotik köpekleriyle yapılan aramada 228 kilogram uyuşturucu bulundu. Olayla ilgili bir kişi gözaltına alındı. Mısır'ın Sina vilayetindeki doğalgaz boru hattına bombalı saldırı düzenlendi. Saldırının sorumluluğunu henüz üstlenen olmadı. Sina vilayetine bağlı Ariş kentinden geçen doğalgaz boru hattında patlama oldu. Bölgeden Ürdün'e giden doğalgaz boru hattında meydana gelen patlamanın nedeninin bombalı saldırı olduğu belirtildi. Yangının sivil savunma ekiplerince kontrol altına alındığı belirtildi. Ülkede 25 Ocak Halk Hareketi'nden beri doğalgaz boru hattının 27. kez saldırıya uğradığı bildirildi. Suriye'deki insanlık dramı amatör kameralara yansıdı. Esad birliklerinin Halep ve İdlib'e düzenledikleri hava saldırılarının hedefinde yine masumlar vardı.
İlk görüntüler İdlib'ten. Esed birliklerinin düzenlediği bombardımanın hemen sonrası masum Suriyeliler bombaların hedefinde. Yaralılar yıkılan evlerinden kurtarılmaya çalışılıyor. Bazıları araçlarla taşınırken birçoğu evlerin altında kalıyor. Humus'ta Suriye ordusunun helikopterden düzenlediği saldırılar görüntüleniyor. Muhaliflerse başkent Şam'da saldırılara karşılık veriyor.
Allahu Ekber.
Halep'te Esed birliklerine ait yerleşim yerleri vuruluyor.
Demiryollarının yaygınlaşması Osmanlı Sultanı II. Abdülhamid'in en büyük hayallerindendi. Bu çerçevede 100 yıldan uzun bir süre önce Hicaz Demiryolları'nın temeli atılmıştı. Yunus Emre Enstitüsü tarafından düzenlenen Türkiye Günleri etkinlikleri kapsamında Hicaz Demiryolları treniyle geçmişe uzanan bir yolculuğa çıkarıyoruz sizleri.
Osmanlı Devleti'nde demiryolları 2. Abdülhamit Han döneminde yaygınlaştı. Bunlardan en bilineni 1900 ile 1908 yılları arasında Medine ile Şam arasında yapılan Hicaz Demiryolu hattıydı. Bu hat hacıların güvenli bir şekilde seyahat edebilmeleri amacıyla yapılmış ancak Birinci Dünya Savaşı ve ardından gelen kargaşa döneminde unutulmuştu. Ürdün'deki bu tren hattı bugünlerde sembolik olarak kullanılmakta.
Ürdün'ün başkenti Amman'dan Hicaz Demiryolları hattıyla tarihe uzanan bir yolculuk yapıldı. Yaklaşık 2 saat süren yolculukta nostaljik dakikalar yaşandı.
Osmanlı zamanından kalma buharlı trenle Amman'dan başlayan yolculuk Ürdün'ün doğusundaki Giza istasyonunda son buldu.
Ecdadımız dünyaya muhabbetle hükmederken yüzyıllar boyunca demirden kollarıyla buralara kadar uzanmışlar. Ben bu yolculukta tarihi nostalji duygusu hatırlamanın yanı sıra yaşadım. O dönemlere gittim, çok duygulandım.
Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı TİKA, Amman Hicaz Demiryolları İstasyonu onararak müze haline getirecek.
Türk Standartları Enstitüsü baklava için toplanıyor. Baklavanın standartlarının belirleneceği toplantıya bakanlıklardan, iş adamları ve üniversitelerden ilgililer de katılacak. Türk Standartları Enstitüsü'nden yapılan açıklamaya göre TSE Standart Hazırlama Merkezi Başkanlığı, Gıda Tarım ve Hayvancılık İhtisas Kurulu ve ilgili tarafların katılımıyla Türk Baklavası Standart Tasarısı hazırlandı. Böylelikle baklavada kullanılması gereken malzemeler ve hazırlanış esasları belirlendi. Söz konusu tasarı yarın gerçekleştirilecek olan TSE Teknik Kurul toplantısında Türk standardı olarak yayımlanmak üzere görüşülecek. Toplantıya TSE Başkanı Hulusi Şentürk, ilgili bakanlıkların temsilcileri, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve üniversite temsilcileri ile diğer ilgililer katılacak. Onlar engel tanımıyor. Ankara'da zihinsel engelli gençler bowling turnuvasında kıyasıya yarıştı. İşte kimi zaman duygulandıran, kimi zaman da tebessüm ettiren o anlar.
Çalıştılar, çabaladılar ama asla pes etmediler. Onlar bugün bu salonda azmin zaferini yazdı.
Ankara'da zihinsel engelli gençler bowling turnuvasında ter döktü.
Heyecanlıyım, mutluyum. Birinci olmak istiyorum.
Bowling'i seviyor musun?
Ben de çok seviyorum.
Aileler de bu tür aktivitelerin sayısının arttırılmasını istiyor.
Böyle yerlere geldikçe hem neşeleniyorlar hem huzur buluyorlar. Bu tür aktivitelerin çoğalmasını istiyorum.
Ya tabii şimdi bu tür aktivitelerle çocuklarımız sosyalleşiyorlar. Toplum içerisinde çıktıklarında kendilerine bir güven geliyor. O yüzden bu tür aktiviteler çok önemli.
Çocuklarımızın hayatın içinde ve her yönünde yer almalarını, toplumla kaynaşmalarını, toplumun da onlarla kaynaşmasını amaçlıyoruz. Bu çok önemli. Bowling'de hem spor hem de diğer gruplarla birlikte olarak sosyalleşmelerini sağlıyoruz.
Günün sonunda dereceye giren gençlere
Sinema engel tanımıyor. Görme ve işitme engelliler sinemayla tanıştırılıyor. Proje kapsamında 3 yılda 15 farklı şehirde gösterim yapıldı.
Ebruli Yaşam ve Sanat Derneği ile Moroğlu Engelsiz Sinema ve Kültür Derneği'nin ortak projesi Sinema Engel Tanımıyor. Hedef kitle görme ve işitme engelliler.
İki engel grubunun sosyal platformlarda yer aldığını mutlulukla gördük ve onlardan gelen geri dönüşümlerle bunu devam ettirmek istiyoruz.
Projeyle görme engelliler için sesli anlatım, işitme engelliler için de işaret dili ve altyazılı filmler oluşturuluyor. Engelliler kendileri için özel hazırlanan filmleri izlemekten memnun.
İşitme engelli arkadaşlarımı bir de diğer görme engelli arkadaşlarımı da çok mutlu etti. Bu tür sinemalar keşke her sinema bunlar gibi olsa. Sesli, anlatımlı, onun gibi olsa.
Keşke her zaman böyle güzel filmler yapılsa bizim için. Biz işitme engelli çocuklarız. Evet, bundan büyük mutluluk duyduğunu ifade ediyor.
Rize'deki gösterimin ardından filmler başka illerde de engellilerle buluşacak.
Bir Osmanlı polisiyesi Filinta başlıyor. Osmanlı'nın adalet sistemini anlatan TRT1'in yeni dönem dizisi Filinta bu akşam saat 20'de ilk bölümüyle ekranda olacak. Filinta ve Osmanlı'nın kuruluşunu anlatan Diriliş için İstanbul'da gala gecesi düzenlendi.
TRT'nin iki iddialı dizisi Diriliş ve Filinta'nın ekipleri TRT Tepebaşı stüdyolarında düzenlenen özel galada bir araya geldi. Osmanlı'nın kuruluşunun öncesini anlatan Diriliş, 2 hafta önce gösterime girmiş ve büyük ilgi görmüştü. 19. yüzyıl Osmanlısı'nda geçen ve dönemin hukukuna bir saygı duruşu olan Filinta ise ilk özel gösterimini yaptı. Gala her iki dizinin yapımcı, yönetmen ve oyuncularının yanı sıra TRT yöneticileri ve sanat dünyasının önde gelen isimlerini buluşturdu.
İki senaryo da oldukça iyi. Bunları hem ruh olarak görmekte fayda var, o dönemleri hatırlamakta fayda var. Hem de çekim teknikleriyle, çekim ölçekleriyle ve oyuncuların beceri ve başarılarıyla değerlendirmekte fayda var. Filinta'nın bir 10 dakikasını izlediğimizde oldukça iddialı olabileceği kanaati uyandı.
Bir Osmanlı polisiyesi olan Filinta bu açıdan ekranlarda bir ilki gerçekleştiriyor.
Filinta Mustafa özel bir karakter bence. Yetileri çok fazla. Silah, dövüş sanatları üzerine yetenekli, yurt dışında eğitim almış, bunları geliştirmeye çalışmış bir adam. Herkesten bir adım önce düşünmeyi seven bir Osmanlı zabiti.
Ben Lara Saharis'i oynuyorum. Boris Saharis'in kızı. İşte imkansız bir aşk yaşayacağım. Maceralar içinde. Yani çok güzel bir rol.
İşitme engelliler özel bültenimizi noktalıyoruz. Ondan ötesi devam edecek.